Bolu Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü olarak geçen sene başladığımız ağaç enjeksiyon sistemiyle ağaçları aşılama sistemimiz bu sene de tüm hızıyla devam etmektedir. Yaptığımız mücadele sonucunda üniversite ve orman mühendisleri tarafından yapılan laboratuvar sonuçlarında %100 başarı aldığımız gözlemlenmiş olup güvercin biti olarak bilinen meşe parazitinin popülasyonunda bayağı bir düşüş görülmüştür. Ve bu düşüşten dolayı bu sene tekrar bu ağaç enjeksiyon sistemini yapma kararı almış bulunmaktayız. Bunun yanında Bolu Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü olarak sivrisinek, karasinek, kene ve benzeri birçok vektörle mücadelemiz devam etmektedir.